Aplikasyonlar güzel şeyler, hayatımızı çok kolaylaştırıyorlar. Fakat sadece global olanları ve çok kullandıklarımız telefonumuzda yer alıyor. Çünkü herkesin telefonunda gigabyte sıkıntısı var. İnsanlar kullanmadığı aplikasyonları anında siliyorlar. Ve bir aplikasyonu kullandığınız zaman o sistemin oluşabilmesi ve kullanılabilmesi için karşı tarafta da aynı aplikasyonun olması gerekli. Dijiname buradaki bütün tabuları yıkıyor. Dijiname kullanıyorsanız hiçbir aplikasyona ihtiyacınız yok. Kartınızı herhangi bir akıllı telefona yaklaştırmanız yeterli.
Bu bilgileri karşı tarafa geçirirken bir aplikasyona ihtiyacım yok. Karşı tarafın telefonu eskiyse eğer Q R kodla okutarak da bu bilgilerimi karşı tarafa aktarabiliyorum.
Dijiname sektöre öyle bir el attı ki kendi teknolojisine hayran bırakıyor. Mobil kullanımı olduğu gibi iPad'lerde, tabletlerde, e, iOS'ta, Android'de, hatta bilgisayarlarda bile kartvizitinizin açılmasını sağlayabilirsiniz. Aplikasyona gerek duymadan dijital dünyaya geçmek için
Sen de dijile.